Yüzyıllar önce Romeo ve Juliet yanlış mesajlaşmadan dolayı kendilerini ölüme sürüklediler. Yüzyıllar geçti. Hala yanlış mesajlaşmadan dolayı insanlar birbirlerini öldürüyor maalesef ki.
Evet, aşklar ölüyor Ferhat. Hala ölüyor.
<laughs> Yani yüzyıllar geçse de aslında durum değişmiyor. Ama siz bugüne kadarki bütün aşk derslerini bir kenara bırakın. Çünkü yüzyılın en iyi aşk dersi Aşk yüz bir başlıyor.
Tabii biz bu dersten geçtik diye bir şey kesinlikle söylemiyoruz değil mi?
Geç, geçmedik mi?
Ay bilmiyorum. <laughs> Herkese merhabalar diyoruz.
Neyse.
Bugünkü konumuz aşk olacak.
Aşk olacak. Aşka bir giriş yapalım dedik ama nereden nereye gideceğimize dair de çok bir fikrimiz yok.
Evet.
Çünkü çok dallı budaklı bir konu.
Tabii tabii.
Sen oradan bir pas ver istersen <laughs> ben bir yerlere gideyim.
Şimdi şöyle, ben aslında pas değil de sana şöyle bir soru sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Aşkın, hani aşk yüz bir dedik ya, bu temel ders dedik ya, temel kaynağı nedir?
Hı hı. Aşkın mı?
Aşkın mı?
Mı?
Evet. Ya mesela ilk ders ne olmalı ya?
Ya şey...
İlk konu başlığı ne olmalı?
Nasıl üzülebilirsin herhalde?
Aa, bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Çünkü şey yani aşk dediğin acı, üzüntü, başka bir şey değil.
Evet. Ben evet doğru diyorsun ve aslında bu yanlış ama şöyle doğru diyorsun. Biz çünkü bunu görüyoruz sürekli değil mi?
Ne? Evet.
Şey görmüyoruz yani. Şimdi bir aşk filmi izlediğinde yani hep mutlu insanlar görülmüyor. Hep acı çeken insanlar göz- görünüyor.
Ya Romeo ve Juliet'in sonu bile ölümle bitti yani dünyanın en büyük aşkı sonuç olarak.
Dünyanın en saçma ölümü.
Sen <laughs> yani dünyanın en saçma ölümü de şu an bakıldığında ve dediğimiz gibi aslında yanlış mesajlaşmalardan dolayı birçok ilişki de bitiyor.
Peki en böyle komik yanlış mesaj hikayen var mı böyle aklına gelen?
Yani benim yok ama arkadaşlarımın var açıkçası.
Ya
Benim ne sıkıntım olacak lan bu konuda? Bir arkadaşımın sıkıntısı bu.
<laughs> şeydir ya, bir arkadaşımın anlatabileceğim bir şey bu mu?
Ortak arkadaşlarımızla. Valla benim değil, gerçekten arkadaşımın başına geldi. Yani troll olarak fake hesaplardan yürülüyor biliyorsunuz zaten.
Evet.
Önce birine bir şeyler hissedildiğinde.
Evet çok saçma ama evet bu oluyor.
Asla kendi hesaplarımızdan yürümüyoruz. Bir nabız yoklamamız gerekiyor yani öncesinde.
Evet evet. Ha şeyden dolayı o da değil mi? E, hayatında biri var mı yok mu check etmek için galiba.
Yani biraz o, bir de işte acaba hani e, beni gözlemledi mi etmedi mi diyerekten böyle ufak ipuçlu sorularla birlikte acaba beni tanıyor mu etmiyor mu derken <laughs> oradan bir şeyler genelde geliyor.
Ha. Aydınlan. Tamam.
Yani arkadaşımın başına öyle bir olay gelmişti. Bayağı uzunca bir süre fake hesap üzerinden konuştular <laughs> konuştular.
Evet.
Sonra durum bir patladı. Çocuktan engel yedi.
Pis, yediği kabı pisleyen şerefsiz adam.
Yaklaşık bir üç yıl oldu. <laughs> Hala o engel kalkmadı. Buradan o arkadaşa seslenelim istersen. Yani engelinizi kaldırın yani.
Çok acı.
üç yıl geçmiş.
Yani deli misin? Hani engellemek ne kadar Yobaz bir <laughs> hareket, deli misin?
Saçmalama ve kimseyi engellemedim bugüne kadar.
Hayır.
Hayır.
Yani o şekilde değil. Bir dakika. Şimdi o şekilde değil yani bir diyorsun ki bir süre konuştular ki kim olduğu ortaya çıkınca hayır böyle bir şey hayır yapmadım.
Ha evet. Evet.
Hani şu olabilir.
Hmm.
Karşı taraftan atıyorum mesaj geliyor ve ben bunu istemiyorum ve o karşı tarafta durmuyor.
Anladım.
Bir iletişim kurmak istemiyorsam evet engellerim ama iletişim kurup kurup kim olduğunu görünce engellediğim hiç olmadı.
Baya yani engelini yedi.
O, olan varsa yazsın. <laughs>
<laughs> Ve şey yani eğer izliyorsan o kişinin e, sen olduğunu <laughs> düşünüyorsan arkadaşımızın engelini kaldır lütfen.
Dur bir dakika, bu neye dönüşüyor şu an?
Yani hani şu an işte baya ay izdivaç programına <laughs> döndük şu an.
Ne olursun. Evet.
Sen savaşta aşkı karıştırmışsın.
Neyse yakarışları bırakalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence bırak, yani bırakmasın derken kalsın engeli ya.
Ha.
O hiç hak etmiyor arkadaşın da.
Yani zaten o çoktan kaybetmişti.
Evet, çoktan kaybetmiştir yani.
O yeni engellenecek insanlara kendine doğru bir yelken açtı. Bakalım, umarım bundan sonra engellenmez.
Umarım.
Engel ya mutlaka yiyor ya. Hani engel atan engel yiyor aynen.
Karma mı diyorsun?
Hani ilahi adalet var yani bu dünyada.
Karma, evet. Peki hiç şöyle düşünüyor musun? Mesela bunu söyledin ya, karmaya inandığını varsayıyorum şu an bunu söylediğin için.
Hı. Evet.
Şu ana kadar <laughs> böyle yaptığın sert davranışların hepsi geldi mi sana?
Cool bir engelim vardır. Yani kendi yaptım.
Hı hı. Evet.
Birisi beni engelledi.
Evet.
Sonra e, dedim ki bu kesin iki üç gün sonra engeli bana açacak yani. Çok net hatırlıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra WhatsApp'ta biliyorsun rehberine, rehberin dışında olanlara profil resmini kaldırıyorsun.
Bunlar çok güzel oyunlar.
Seni küçük yılan. Yılan!
<laughs> Sonra numarasını sildim.
Evet.
Sonra zaten bir daha kaydetmedim. Büyük ihtimal hala e, benim onu engellediğimi düşünüyordur. Ve bence gayet cool bir hareket ve heh.
Peki bunu sa- bak hayır bu çok cool ve bayağı da düşünülmüş.
Yani bugüne kadar engellendiğini düşünüyordu.
<laughs>
Eğer izliyorsa zaten artık engellenmediğini anlamıştır yani.
Öğrendi. Öğrendi şu an. Yani bu küçük oyunlara gelme sen de. Neyse. Şey, peki bunu...
Yani şey dedim, sen kimsin beni engelliyorsun, al sana daha büyük bir engel diyerekten güzel bir cevap verdiğimi düşünüyorum diyeyim.
Evet, çok iyi demişsin. Şey, sen bunu yaptın ve bunun karşılığında böyle bir şey yaşamayı bekliyor musun mesela? Karmaya inanıyorum dediğin için diyorum.
Ay yok ya, yani şu an birisi beni bu engellese bu kadar çok takacağımı düşünmüyorum açıkçası.
Evet, biraz da değişiyor.
Hani <laughs> o leveli geçtiğimi düşünüyorum artık hani.
Değil mi? Değişiyor. Ama şöyle bir şey var.
Aynen.
Ben de senin karma inancına şeyden katılıyorum. Gerçekten böyle ah almak denilen bir şey vardır ya, asla peşini bırakmaz.
O doğru ama.
Bugün bana, yarın sana.
O yüzden bence adımlarınızı denk al- alın mı? Ayağınızı denk alın.
Yarın öbür gün ne olacağı belli olmaz arkadaşlar.
Evet, yapmayın böyle bir şey. Karma var. Karmaya inanıyoruz.
<laughs> Kesinlikle var. Peki bir ilişkide mutlaka olması gereken nedir yani?
İki defa ille de Cihangir.
İki defa ille de Cihangir.
Evet.
Tamam.
Ee, ve üçüncü köprünün ucunu istiyorum ille de.
Doğru insana mı <laughs> soruyorum bilmiyorum ama hani ne olursa ya da Yani senin aradığın kriterler ne diyeyim ya da?
Ben de bilmiyorum. Ben Şimdi Ferhat, biz gazeteciliği, gazetecilikten mezunuz, gazeteciyiz ve o yüzden tamamen e, engin gözlem <laughs> yeteneğiyle söyleyeceğim şeyler.
Evet.
İlişkide elbette, yani bu arkadaş ilişkisinde bile öyle, aşk ilişkisinde tabii ki böyle yani. Bir, elbette güven olmalı.
Mutlaka.
Ee, iki, saygı olmalı.
Saygıyı koyabiliriz bence.
Evet. Ya çünkü olmayınca görüyoruz çevremizde de, arkadaşlarımızdan da sürekli olarak.
Evet.
Ya çünkü saygı yitirilince ne arkadaşlık yürüyor, ne aşk yürüyor, ne hiçbir şey.
Ya zaten saygı olmayınca filmin sonunda şey yaşandı bitti saygısızca.
Saygısızca. <laughs> Evet, saygı olması gerekiyor. Güven dedik, saygı dedik. E tabii ki sevgi de olmayacaksa neden?
Yani sevgi olmadan zaten o üçünün bir arada olmasında pek bir anlamı yok açıkçası.
Yeşil pasaport var mı?
Yeşil pasaportum yok.
Benim isteklerimin sende hiçbiri yok. Sana hediyemeyeceğim, kusura bak.
Buna bir şefkat ekleyebilirim. Çünkü şefkat saygıyı pekiştiren bir şey bence. Şöyle bir e, karşınızdaki insana şefkat duyuyorsanız ona saygı da gösterip onu kırmamak, incitmemek adına e, adım atarsınız. Ama bu çift taraflı olmalı. Çünkü hep şefkat gösteren taraf olur. Ve karşı taraftan bu gelmezse ne olur? Üzülür sonunda.
Yani.
Genelde şurada pıt gözyaşı olur.
Sürece gelmeden önce mesela mesajı kim atmalı ya?
Tamam.
Ya bu büyük bir soru. Erkek mi atar, kadın mı atar?
Ha.
Sen ne diyorsun?
Şimdi
Sen e, mesaj bekleyen taraf mısındır, atan taraf mısındır ya da çevrende birçok ilişki var. Gözlemlediğine göre en doğru şey nedir?
Şimdi son beş yılda bunun değiştiğine adım kadar eminim. Yani eskiden, yani son beş yıldan öncesine bakacak değişti, elbette değişti.
Mutlaka. Ya yüz bir dersleri değişti bence kesinlikle.
Biz de tabii ki müfredatımızı eskiye göre yönelik yapar mıyız, <laughs> yapmayız müfredatımızı.
Milli Eğitim Bakanlığı onaylı yeni müfredatımızla birlikte.
Evet, yeni müfredatımıza göre bunu e, fark etmez diyeceğim.
Aynen.
Ama beş yıl öncesine bakacak olursak mesajı erkek atar diye bir kalıp vardı. Çok saçma yani.
Aynen. Ee, kim daha çok istiyorsa o atabilir yani.
Ya da o an, evet, o an gelişen duygular neyse o, o şekilde olmalı. Yani onun bekleme durumu olmamalı. Ama beş yıl önce mesajı erkek yaz, atar durumundan kaç ilişki kim bilir şu an soldu gitti.
Maalesef ki bitti. Ama yeni müfredatımızda olan bu yenilikle birlikte artık herkes istediği kişiye mesaj atabilir. Aynı anda bir restoranda ya da bir kafede hesabı kimin ödeyeceği gibi bir kavga yaratmayacağı gibi.
Of, evet. Evet.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Ona gelmek istiyorum. Aşk yüz bir dersinde hesabı kim öder biliyorsun. Burcu Esmersoy'un bir cüzdan.
Of.
Ay çok kötüydü.
Yani tabii ki erkek arkadaşınızla birliktesiniz. Yani cüzdana ihtiyacınız olmayabilir.
Utandırıcı bir şey ya. Nasıl öyle bir şey söyleyebilirsin?
Ne demek? Bir kere kimliğini taşı. <laughs>
<laughs> Yani ona ne sıkıştırabilirsin yani?
Yani çok garipti bence de.
Garip de.
Alman us- usulü de olabilir. Bunu jest yapmak isteyen taraf da yapabilir. Erkek ya da kadın demiyorum. Bu evet bir, bir kişi tarafından, iki kişi arasından bir kişi bu hesabın tamamını ödemek isteyebilir. Bu ama erkek ya da kadın diye bir olmamalı yani. Bunu kadın da yapabilir böyle bir jest.
Bence de hani.
Erkek de yapabilir. Yapmaya da bilirler.
Yani o kasanın önünde o saçma sapan muhabbete girmediğiniz sürece <laughs> artık hop bacım bir saniye, hayır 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 o benim falan.
Bölüşürler. <laughs> Şu şeyler. Hayır.
Yani çok çirkin.
Diyerekten hani yaşamayalım bunları ve görsel olarak da çok kötü yani, böyle şeyleri görüyoruz ve bizim de gözlerimiz kanıyor.
Ya da bence de.
O ev...
Değil mi? Kasa anında biz bunu böyle izlemek zorunda kesinlikle değiliz. Herkes bunun kararını önce masada verecek, değil mi?
Bence de kesinlikle öyle. O zaman e, hesabı ben ödeyip videoyu kapatıyorum.
E hadi bugün senden olsun.
Şuraya bak ya, hesabı kilitledi bana yani şu an.
<laughs> Hayır.
Az önce hani erkek de öder kadın da öder hiç fark etmez diyen kişi şu an hesabı bana kilitledi.
Evet. Aynen, hiç fark etmez benim için. <laughs>
Neyse. <laughs> E, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, e, ondan sonra kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Kanalımıza.
Kendinize iyi bakın.
Bir, bu arada bu Aşk yüz bir dersiydi ve bunun ikincisi üçüncüsü gelir mi?
<laughs> Gelir mutlaka. Müfredatımız değiştikçe yeni yeni müfredat konularıyla birlikte biz video çekmeye devam edeceğiz.
O zaman evet, o zaman tamam, biz buna bir çalışalım.
Belki tamam çalışalım değil mi? Yeni müfredat gelince.
Yeni müfredat için.
Tamam. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.